35. Hadis İslam Kardeşliği ve Müslümanın Hakları. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Birbirinize haset etmeyin. Alışverişte almayacağınız malın fiyatını artırarak birbirinizi aldatmayın. Birbirinize kin gütmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Kiminiz kiminizin alışverişi üzerine alışveriş yapmayın. Allah'ın kulları kardeş olun. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Darda kaldığında onu yalnız bırakmaz. Ona yalan söylemez. Onu küçük görmez. Resulullah 3 defa göğsünü göstererek takva, Allah korkusu sakınmak buradadır. Kişiye mümin kardeşini hor görmesi günah olarak yeter. Müslümanın her şeyi, kanı, malı ve namusu diğer Müslümana haramdır. Bu hadisin çok büyük faydaları ve oldukça çok anlamları vardır. Kardeşliği emretmekte ve bazı esaslarını ortaya koymaktadır. Kıskançlık, aldatma, karşılıklı buğz etme, birbirine sırt çevirme, diğerini hakir görme ve benzeri kardeşlik ve sevgiyi ortadan kaldıran çeşitli afetlerden de sakındırmaktadır. Aynı şekilde bu hadis, Müslümanın malının, ırz ve canının haram olduğuna da delil teşkil etmektedir. Bu üç husus ise gereği gibi korunmadıkça hiçbir toplum ayakta duramaz. Kıskançlık, başkasının sahip olduğu nimetin zeval bulmasını temenni etmektir. Kıskançlık, ümmet arasındaki kin ve nefreti yaygınlaştırır. Bu ise tefrikaya, ayrılığa, zayıflamaya ve çökmeye götürür. Yeryüzünde ilk günah, Kabil kardeşi Habil'i kıskandığı vakit olmuştur. Kıskançlık semada da kendisiyle Allah'a isyan olunan ilk günahtır. Bu da iblisin, şeytanın Hazreti Adem'i kıskandığı vakit gerçekleşmiştir. Resulullah şöyle buyurmuştur. Hasetten, kıskançlıktan sakının. Çünkü haset, ateşin odunu yediği gibi iyilikleri de yer bitirir.
Kızıştırma, piyasaya sunulan bir mala onu satın almak isteyen kimse tarafından yüksek fiyat verilmesi demektir. Bu kişinin bundan maksadı ise o malın fiyatını yükseltmek suretiyle satıcıya fayda sağlamak, müşteriyi de zarara sokmaktır. Bu ise haramdır. Kızıştırma bir anlamda hile yapmak ve aldatmak demektir. Resulullah şöyle buyurmuştur: Bizi aldatan bizden değildir. Müslümanı zarara uğratan veya onu aldatan melundur. Yani rahmetten uzaktır ve lanetlenmiştir. Hile ve aldatmanın cezası cehennemdir. Kin, İslam'ın bize emretmiş olduğu sevginin zıttıdır. İslam, kine götüren her bir hususu yasaklamış, günah saymıştır. İslam, sevgiye götüren her şeyi emretmektedir. Hatta insanlar arasını düzeltmek kastıyla yalan söyleme ruhsatını bile vermiştir. Müslümanlar arasında sevgi ve ülfetin yaygınlık kazanması büyük bir nimettir. Sevgi de kin de Allah için olmalıdır. Resulullah şöyle buyurmuştur: Her kim Allah için sever, Allah için buğz eder, Allah için verir ve Allah için alıkoyarsa onun imanı olgunluk bulmuştur. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de tam iman etmiş olmazsınız. Birbirine sırt çevirmek, ilişkileri koparmak, darılmak demektir. Dünya sebebiyle nefsin istediklerine uymak, hevanın peşine gitmek sebebiyle birbirine sırt çevirmek ve 3 günden fazla Müslüman bir kardeşiyle dargın durmak, Müslümana helal değildir. Resulullah şöyle buyurmuştur: Pazarlığı bitmiş olan alışverişi bozmayın. Bu şöyle olur. Birisi müşterinin muhayyer, serbest, seçmeli olması şartıyla bir mal satar. Bir diğeri gelip o müşteriye alışverişini bozmasını söyleyip satın aldığının bir benzerini daha düşük bir fiyatla satmayı teklif eder. Satın alınanı satın almakta şöyle olur.
Muayyerlik satıcıya aitken birisinin gelip ona bu alışverişi bozup sattığı o şeyi daha yüksek bir fiyatla satın almayı teklif etmesi şeklinde olur. Alimler bu tür alışverişlerin haram olduğunda ittifak etmişlerdir. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Bu buyruk bize birbirini seven kardeşler ve Allah'ın gerçek kulları olmamızı emretmektedir. Bu da Allah'ın yasaklarından sakınmakla ve sevgiyle artıran ziyaretleşmek, hediyeleşmek, selamlaşmak gibi karşılıklı hakları yerine getirmekle mümkündür. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu yardımsız bırakmaz, ona yalan söylemez, onu hakir görmez. Buyruğu ile Resulullah bizlere İslam kardeşlik hukukunun en önemlilerini açıklamaktadır. Müslüman, Müslümanın kardeşinin canına, dinine, ırzına ve malına zarar vermez. Müslümana özellikle muhtaç durumdayken yardım etmemek kesinlikle vebaldir. Konuştuğunda doğru söylemek, konuşmasını dinlediğinde inanmak, Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarındandır. Gerçeğe aykırı konuşmak, İslam'daki dürüstlüğü bozan şeylerdir. İnsanın küçük görülmesi de büyük bir günahtır. Resulullah şöyle buyurmuştur. Kişiye kötülük olarak Müslüman kardeşini hakir görmesi yeter. Küçük ve hor görmek kibirden ileri gelir. Büyük denen kimse kendini mükemmel, başkasını eksik olarak görür. Onları hafife alıp önem vermez. Kibir, şerrin, kötülüğün en büyük özelliklerindendir. Çünkü o sahibini ateşe sokar ve cennetten uzaklaştırır. Takva, Allah'ın emirlerini yerine getirmek, yasaklarından da uzak durmak suretiyle Allah'ın gazap ve cezasından uzak durmaktır. Resulullah şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki Allah sizin bedenlerinize, sizin suretlerinize bakmaz. Fakat O kalplerimize bakar. İnsanların en değerlisi kimdir sorusuna Peygamberimiz Allah'tan en çok korkandır cevabını vermiştir.
İbadetlerde takvaya ulaştırmak, olgun ve ahlaklı kılmak içindir. Takvadan yoksun bir kalp, ibadet içinde yüzse dahi ibadetten nasipsiz duruma düşer. Takva kalptedir. İbadetler bunu sağlar. İslam, Müslümanların kanlarının, ırzlarının, namus, şeref ve haysiyetlerinin ve mallarının belli bir saygınlığa sahip olduğunu ortaya koymuş, güvenli bir toplumun ortaya çıkması için bu temel haklarını teminat altına alacak yasaları da tespit etmiştir. Bu hadiste anlatılanlardan görüldüğü gibi İslam kötü ahlaka karşı savaş açmıştır. Çünkü kötü ahlakın İslam toplumu üzerinde olumsuz etkileri vardır. İslam insanın huzur içinde yaşayacağı bir ortamı vaat eder ve hazırlar. Bu İslam'ın güzelliğindendir.